İş görüşmem olumsuz geçti. Bu benim için çok önemliydi biliyorsun. Nedenini bilmiyorum, kabul etmediler. Ya zaten Burak'la da aramız çok kötü. Ya canım o kadar çok sıkkın ki. Bilmiyorum ne yapacağım. Ya çok karışık işler gerçekten. Hadi görüşürüz. Ben seni arayacağım, tamam mı?
Üzülme.
Size ne? Siz nereden bilebilirsiniz ki benim ne yaşadığımı?
Dalgaların sesini duyuyor musun?
Deli mi ne? Hayır, duymuyorum.
Dalgalar nasıl hızla çarpıyor? Aynı hayat gibi. Denizin rengini görebiliyor musun?
Evet, mavi işte. Her zamanki gibi.
Annem güneşli havalarda denizin masmavi, kapalı havalarda ise griye döndüğünü anlatırdı. Zaten hayatta böyle değil mi?
Neyse, sizi de üzdüm, kusura bakmayın.
Hayır, üzülmedim. Aksine çok mutlu oldum. Sayenizde bugün de denizin masmavi olduğunu öğrendim. Üzülme. İnsanlar da dalgalar gibi duvarlara çarpa çarpa büyür.